Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Birkaç gün önce size eğer tekrardan yeni soru çözüm videoları isteyip istemediğini sordum. İstediğini söylemiştiniz. Bugün 2024 YDT'yi çözmeye başlıyoruz. Daha önce dediğim gibi kelime kısmından değil, gramer kısmından başlıyoruz. Bunun için de öncelikle tense ipuçlarına bakacağız beraber. Hadi başlayalım. Öncelikle tense belirten kelimeler. Bunlar neden önemli? Özellikle gramer sorularında bunlar çok önemli. Çünkü mesela iki boşluk olduğunu düşünün bir gramer sorusunda. Genellikle iki tense'i de aynı vermiyorlar. O boşluklardaki şıklardan bahsediyorum. Genellikle aynı vermiyorlar. Sizin soruya bakıp eğer tense'in değişip değişmediğini anlamanız gerekiyor. Bunun için de bu kelimeleri bilmeniz gerekiyor. Hiç zor değil zaten. Bunları hani gördüğünüzde direkt hangi tense'i anlayacağınızı zaten şu an çoktan anlayabildiğinizi düşünüyorum zaten. Sorun değil. Sadece dediğim gibi soru çözünce anlayacaksınız. Öncelikle bir soruya baktığımızda onun tense'ini anlamaya çalışacağız. Geniş zamansa mesela geniş zaman olması gerekiyor. Full, komple. Eğer ama bunun aksini belirten bir şey varsa tabii ki de değişebilir. Soruda göreceksiniz. Bu da inanılmaz, inanılmaz çıkan bir soru. Yani her zaman çıkan bir soru. Since varsa eğer since cümlesi içinde her zaman past simple kullanın. İki cümle oluyor genelde since'in olduğu cümlenin içinde. Ana cümle ve yan cümlecik diyeyim size. Since hangi cümlede anlamak için de cümleyi çevirebilirsiniz. Örneğimize bakalım. Burada diyor ki Jason işe başladığından beri, since'in cümlesi bu. Dan beri kısmının hangi cümle olduğu since'in cümlesi oluyor. Yani burada past simple kullanacağız. Burada da started demişiz zaten. Gördüğünüz gibi Jason işe başlaması oldu ve bitti. Ama kişiliğinin değişmesi hala etkisinin süren bir şey olduğu için present perfect oluyor. Soru yapmanız için size, birinci soru yapmanız için size bir dakika veriyorum. Evet, burada ilk başlığımız since the introduction of the internet in Burma. Burada geçmiş zaman dediğim illaki past simple olması gerekmiyor aslında since'in cümlesinde. Geçmiş bir zaman olduğu sürece okey. Sadece cümle varsa past simple kullanmanız gerekiyor. Burada internetin işte introduction'ı geçmiş bir zamanda olmuş, bitmiş. O yüzden biz ana cümlemizde hemen present perfect yapıştırıp B cevabını veriyoruz. İkinci soru için bekliyorum. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Ever since diyor. Burada da aynı şekilde since'li cümlemizin bu olduğu çok açık bir şekilde. O yüzden buraya hemencik past simple'ımızı yapıştırıyoruz. O zaman da ikinci kısmımıza present perfect kalıyor. Yani cevabımız B. Değil mi? Yanlış. Evet. Şu an yanlış yapmaktan artık çok korkmaya başladım arkadaşlar. <laughs> Evet. Sonraki şeyimize geçelim.
Since yapısı cümle sonundaysa ana cümleyle yine present perfect alır. Cümlemize bakacak olursa I haven't seen him since. Buradaki since aslında baştaki we had a fight yesterday cümlesine bir gönderme olduğu için aslında orada past simple kullanmış, past kısmımız tamamlanmış oluyor. O yüzden buradaki boşluğumuza, yani kırmızı yere past perfect gelecek. Ay, past değil, present perfect gelecek. Özür dilerim. Diğer bir şeyimize geçelim. By the time. By the time ile present simple veya present perfect kullanıldı. Will and artı verb one kullanıyoruz. By the time ile past simple kullanıldığındaysa verb two kullanıyoruz. Hemen cümlemize bakalım mesela. The bus had left by the time we got the bus station. Burada gördüğünüz gibi zaten past perfect'te bildiğiniz gibi olaylar, geçmişte olan iki olayın önceliği ve sonralı oluyor. Burada da yine aynı şekilde aslında. Önce otobüsün ayrılması var. Sonra bizim gara gelmemiz var. O yüzden, ay, durağa gelmemiz var. O yüzden önce past perfect, sonrasında da verb two kullanıyoruz. Burada şey yazma stilim yanlış aslında. Burada aslında şunu demek istiyorum. By the time'ın cümlenin öncesinde present simple veya present perfect varsa by the time ile will verb one kullanılacak. Past şeklinde aynısı. Burada yazma şeklim yanlış olmuş. Onu düzelteceğim size atarken. Evet, şimdi by'a gelelim. By artı geçmiş zaman kullanıldığında cümlenin devamında past perfect veya past perfect continuous kullanacağız. By artı gelecek zaman kullanıldığında da future perfect continuous, future perfect kullanabilirsiniz veya future continuous kullanabilirsiniz. Hadi soruya bakalım şimdi. Durdurup bekliyorum. Şimdi burada by the end of the 2030 demiş. Bu gördüğünüz gibi gelecek zaman. O yüzden hangilerini kullanabiliriz? Will future tense'leri kullanabiliriz. Future tense'de olan da bir tek sadece D şıkkımız var. Pardon, biraz uzun sürdü. Bir sonraki inanılmaz derecede çıkanlardan bir tanesi daha for. Bakın arkadaşlar, düz continuous tense'lerle for kullanamazsınız. Kullanamazsınız. Yani I am waiting here for one hour diyemeyiz. Her zaman perfect continuous'larla kullanabilirsiniz. Bunu çok çok dikkat edin çünkü inanılmaz derecede çıkan bir soru yani. I have been reading this book for 3 hours kind of cümlelerde kullanabilirsiniz. Şimdi soruya bakıyoruz. Lütfen doğru yapın. Bekliyorum. Okay, for burada ilk cümlede. O yüzden hangisini kullanacağımıza bakacağız. Zamanını anlamak için de tense uyumundan gidebiliriz. Öncelikle mesela C ve C, D ve E şıklarını eleyebiliriz. Çünkü onlarda perfect continuous yok. Sonra A ve B şıkları arasında nasıl gidebileceğimize bakacağız. Burada gördüğünüz gibi bir tane zaman bildiren bir ifade var. Soon. Soon hangisiydi? Future tense. O yüzden cevabımızı rahatlıkla B diyebiliriz. Biraz uzun sürüyor işaretlemem, kusura bakmayın.
Okay. Bu çok çıkan bir kalıp değil ama yine de bilmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. This is the first time la present perfect ya da present continuous kullanabilirsiniz. İkisi de okeydir. İkisinin farkını asla sormazlar diye düşünmekteyim. Mesela this is the first time I'm eating this food dediğinizde o an yiyoruz. Ama this is the first time I have seen a lion dediğimizde not necessarily o an. Hani ama ikisinin farkını bilmenize çok da gerek yok. It was the first time olursa da past perfect ya da past continuous kullanmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu kısmı birazcık hızlı geçtim biliyorum ama bu kısmın zaten bir videosu var. İzlemediyseniz gidip onu izleyebilirsiniz. Biz şimdi sorulara geçelim. Lütfen beni dinlemeden önce durdurup kendiniz çözmeyi unutmayın. Okey, çözmeye başlıyorum şimdi. Öncelikle bir gramer sorusu gördüğünüzde öncelikle tense'ine bakmalısınız, tamam mı? Bu cümle çok fazla genel geçer bir bilgiden bahsediyormuş gibi duruyor. Ne geçmişle ne de gelecekle alakalı herhangi ipucu verecek bir şey yok. Yani bunun present olduğunu varsayabiliriz ki burada are'da var zaten. Normalde relative clause'lu cümlelerdeki tense'ler sizi her zaman yanıltmasın, yanıltmasın lütfen. Farklı tense'ler olabilir ama burada başka bir tense olduğuna dair hiçbir şey yok. O yüzden direkt geçmiş zamanları zaten silebiliyoruz yani. Ya da gelecek zamanları da silebiliyoruz ve sadece geriye B kalıyor zaten. Şak diye çözdük. Bu kadar. Bu kadar. Okumasını yapıp sağlamasını da yapmalısınız tabii. Okunduğunda da gayet güzel oturuyor. O yüzden doğru. Hadi diğerine geçelim. Evet, çözdüyseniz başlayalım. Burada gördüğünüz gibi by var. By artı geçmiş zaman olduğunda ne yapıyorduk? Past perfect ya da past perfect continuous kullanıyorduk. Burada bakalım past simple var, olmaz. Bu da olmaz zaten. Şimdi ikinci kısmımıza bakalım birazcık. Bunlar olabilir mi diye bir düşüneceğiz. Burada gördüğünüz gibi enable var. Enable biliyorsunuz ki enable to do something verb one olduğu için buradan cevabımız hemen zaten burası da past perfect olduğu için D'ye gidebiliriz. Gördüğünüz gibi şak şak çözülüyor yani, harika gerçekten. Ama tabii bu kadar kolay çözüme bakmayın. Ben bunları önceden çözüp şey yapıyorum. Siz o kadar üzülmeyin. Hadi. Okey, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi are var. Bu cümlenin present olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Ne future ne de past belirten hiçbir şey yok. O yüzden tamamen present tense olacak. Bu geçmiş olanları hemen silelim. Şu değil. Sanırım bu kadar. Bundan sonra ilk boşluğa bakacağız. İlk boşluk, bu konu gerçekten çok zor bir şey. Ben bu konuyu hala kulaktan yapıyorum ama size anlatmaya çalışacağım.
Öncelikle burada aslında biliyorsunuz ki bu bir kısaltma, cümlenin kısaltması aslında. Burada aslında şey demek istiyor. People, insanlar odalarını boyadı, yatak odalarını boyadıkları zaman, boyayacakları zaman demek istiyor aslında. Buradaki öznemiz aslında insanlar, the bedroom değil. O yüzden buradaki E ve B şıklarını silebiliriz. Çünkü bunlar edilgen yapılar. Bunlar the bedroom'a gönderme yapıyor. Ama biz people'a gönderme yapmasını istiyoruz. Edilgen olmayan yapıda D'de var. Ayrıca çok da mantıklı oluyor zaten okuduğunuzda. Birazcık tricky bir question ama böyleydi. Umarım video işinize yaramıştır. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi taktikle her şeyi şak şak çözebiliyorsunuz. Tense'ine dikkat edince gayet rahat çözebiliyorsunuz. Bir son sorumuz, bu sorumuz birazcık tricky bir question'dı. Bunu nasıl anlatmam gerektiğini çok çözemediğim için umarım anlayabilmişsinizdir. Yani past participle konusu, gerund infinitive konusu gerçekten çok sıkıntılı bir konu. Bunu hala ben de kulaktan yapıyorum şahsen. <laughs> Bunu nasıl anlatabilirim diye bu arada ChatGPT'ye sordum ve ChatGPT de aynısını söyledi. Yani being painted ve painted'ın edilgen yapılı olduğunu söyledi. Başka bir açıklama yapmadı. O yüzden ben de böyle anlattım. Anlamadığınız bir şey varsa yorumlarda sormayı unutmayın. Bundan sonraki videomuzda bu kısımdan devam edeceğiz. 9. ve 15. Soruları çözeceğiz. Yani bağlaçları. Bağlaçlar hakkında bir videom var. Lütfen izlemediyseniz onu da izleyin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım işinize yarıyordur ve yarayacaktır da diğer videolar. Yapmamı istediğiniz herhangi bir şey veya katmamı istediğiniz herhangi bir şey varsa videolara lütfen söyleyin. 2024 YDT'yi çözmeye devam edeceğiz bundan sonraki videolarda da. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bir şey varsa yorum yazmayı unutmayın.